Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde trigonometride bazı açıların trigonometrik oranlarını e, işleyeceğiz. Önemli bir bölümdür. Tüm trigonometride karşılaşacağınız bir e, bölümden bahsediyorum. Şimdi birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan bahsediyorlar. Önce e, ben sizlere bir şekilde bunu göstermek istiyorum. Ondan sonra bazı bilgilerimizi yazarız. Şöyle bir dik üçgen yapalım ve alfa açısı yapalım ve beta açısı yapalım. E, buraya bir diyelim. Burası da A olsun ve B olsun. Arkadaşlar bu üçgende e, sinüs alfayı yazmak istiyorum. E, sinüs alfanın e, karşılığı B bölü birden yani B'dir. Aynı üçgende e, değişi, değiştireyim kalemimi. E, kosinüs beta'yı yazmak istiyorum. Kosinüs beta da arkadaşlar bakın şu üçgende kosinüs yazmaya çalışıyorsunuz. Kosinüs beta da e, komşum bölü hipotenüsten o da B gelecektir. Dolayısıyla şu ikisinin eşit olduğunu gördüğümüzde diyebiliriz ki sinüs alfa eşittir kosinüs beta'dır. Eğer sinüs alfa kosinüs beta'ya eşit diyorsanız buradan alfa ile beta'nın da toplamlarının doksan derece olduğunu görmüş olmanız lazım. Yani <coughs> demek oluyor ki birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Yani bunu şekilsel bir şeye dökersek, formüle dökersek, eğer alfa ile beta'nın toplamı doksan derece ise arkadaşlar burada şu bilgileri söyleyebiliriz. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, aynı şekilde birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir e, bilgisini verebiliriz. Devam ediyorum. Verilen bir açının trigonometrik oranlarını dar açılar cinsinden yazmak önemli bir bölümdür gerçekten. Yani bununla ilgili işlem yaparken bazı hususlara dikkat ederek, iki tane önemli duruma dikkat ederek belki otuza yakın bir formül vardır. O formüllerden kurtarabilirsiniz. Arkadaşlar basitleştirerek anlatacağım. Fazla detaya girmeyeceğim. Sadece bilmemiz gereken şeyleri söyleyeceğim. Şu, birinci yıldızımız şu olsun. Arkadaşlar doksan derece ve iki yüz yetmiş dereceyi kullanarak bir işlem yapıyorsanız isim değiştirin. İsim e, değişir diyelim. E, yüz Derece, yüz seksen derece ve üç yüz altmış dereceyi kullanarak bir işlem yapmak istiyorsanız bu sefer de isim değişmez diyoruz. Şimdi isim e, değişmez yazacağım buraya. Şimdi isim değişir veya değişmez. Nasıl isim değişir, nasıl isim değişmez? Onların hepsini e, bir göstermek istiyorum. Şurayı bir yazdırayım tekrar. Değişmez. Arkadaşlar isim değiştirmek demek şudur. Eğer siz <coughs> tanjantsanız kotanjanta, kotanjantsanız bu sefer tanjanta gideceksiniz. Sinüsseniz bu sefer kosinüse, kosinüsseniz bu sefer sinüse doğru geçiş yapacaksınız. Bu birincisi. En pratik yöntemle anlatayım. İkincisi kesinlikle, onu da yazayım. Kesinlikle e, fonksiyonların e, fonksiyonların fonksiyonların bölgelerdeki işaretlerine, bölgelerdeki, bu çok önemli, bölgelerdeki işaretlerine bakınız. Lerine bakınız. Arkadaşlar bu iki tane bilgiyi kullandığımızda her türlü soruların altından kalkmış oluruz. Tekrar ediyorum. doksan derece ve iki yüz yetmiş derecede isim değişir. sıfır, yüz seksen, üç yüz altmış derecede isim değiştirilmez. Kesinlikle fonksiyonların bölgedeki işaretlerine bakılır. <coughs> Şimdi bunların hepsiyle ilgili e, yorumlarımızı yapalım. Arkadaşlar şimdi hemen çizerek önce göstereceğim size. İlk zamanlar birazcık uzatacağım. Ondan sonra çok rahatlıkla e, rahat edeceksiniz, kısaltacağız. Dar açıların trigonometrik oranları, yani bu alfanın kesinlikle dar açı olduğunu bir kere kabul etmeniz lazım. O zaman ben doksandan dar açı çıkartırsam doksan eksi alfanın da dar olduğunu görmüş olmanız lazım. Adam ne diyor? Ben diyor doksan dereceye kadar gittim, sonra geldim. doksan dereceye kadar gittiyseniz, bir de alfa kadar geri döndüyseniz burası alfadır. O zaman sizin bulunduğunuz yer şurasıdır demektir. doksan eksi alfa kaçıncı bölgedir arkadaşlar burası? O da belli, birinci bölge. O zaman hemencecik buranın üzerine yazayım. Kaldığım yerden devam edeyim. Arkadaşlarım şöyle. Eğer birinci bölgedeyseniz sinüsünüz artı, kosinüsünüz artı, tanjant artıdır, kotanjant artıdır. Sorularda size söylemiştim. Açınız doksanla alakalı yazılıyorsa kesinlikle isim değiştireceksiniz. doksan ve iki yüz yetmişte sinüs değişir, kosinüs olur, kosinüs değişir, sinüs olur, tanjant değişir, kotanjant olur, kotanjant değişir, tanjant olur. Bir kez daha söylüyorum. Önce hangi bölgede olduğunuzu bulacaksınız birinci bölgede. Sonra birinci bölgede sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın e, kesinlikle işaretlerini koyacaksınız. En son isim değiştirip değiştirmediğini de yazdıktan sonra arkadaşlar burası önemli. Buradaki Yazılan açıların eksi alfa, eksi alfa, eksi alfa, eksi alfa, eksi ya da artı, artı alfa fark etmez. Buraya eksi alfa değil normal alfa koyacaksınız. Oradaki eksilik ve artılıklar zaten bu önündeki işaretleri yazarken ortaya çıkmış oluyor. Hemen devamını görelim. Sinüs doksan artı altı alfa. Tekrar e, yazıyorum arkadaşlarım. Bir tane çizim yapayım size. Arkadaşlar dediler ki doksan derece alfa dar açıdır. Ama doksan artı alfa geniş açıdır arkadaşlarım. Geniş açıdır. O zaman ne yapmış oluyorsunuz? Sizler e, renkli kalemle hemen orayı göstereyim. doksan kadar gittiniz. Hızınızı alamadınız. Bir alfa daha kadar gittiniz. O zaman sizler bu bölge açısısınız. Yani kaçıncı bölgesiniz? İkinci bölge. O zaman eşitliğinizi hemen yazmaya başlıyorum. Arkadaşlar ikinci bölgede sinüsün işareti artıdır. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Maalesef tanjant ve kotanjant da onların bölümü olduğu için eksidir. Sizler doksan derece ile ilgili açıları yazdığınızdan dolayı o zaman isim değişikliğine gideceksiniz. Sinüsünüz kosinüs olacak, kosinüsünüz sinüs olacak, tanjant kotanjanta, kotanjant da tanjanta dönüşecek. Bundan sonrakiler söylemiştim, direkt alfa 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 olarak devam edecek. Devam ediyorum. Pi eksi alfadan bahsediyorsunuz. Tekrar çizimini yapıyorum. Arkadaşlar diyorsunuz ki siz ben başlangıçtan itibaren pi kadar geldim. Ondan sonra biraz geri döndüm alfa. Yani şuradasınız. Neredesiniz? Tekrar ikinci bölge açısısınız. O zaman ben hemen cevaplarını yazayım. Önce işaretler. Sinüs ikinci bölgede artıdır. Kosinüs eksidir. Bunlar da eksi gelmek zorundadır. Şimdi çok tehlikeli. Biz doksan ve iki yüz yetmişi gördüğümüzde isim değiştirecek idik. Şu anda yüz seksen yani pi yani yüz sekseni görüyoruz. İsim değişikliği yok. Aynen sinüs yazacaksınız. Burası kosinüs olacak. Burası tanjant olacak. Burası kotanjant olacak. Sevgili arkadaşlar söylemiştim. Şuradaki ifadelerin eksi artı alfa olmasını e, buraya e, yazmıyorsunuz. Onlar en baştaki işaretlere etki ediyor. Devam ediyorum. Pi artı alfaya geldiniz. Şimdi e, yine birim çemberimizi çizelim. Yine renkli kalemle doksan şey yüz seksen derece gittiniz. Hala bir alfa kadar daha gidiyorsunuz. Yani sizler e, üçüncü bölge e, açısısınız. Bu net. O zaman eşitliklerimi yazdıktan sonra yine yaptığınız işaret şeylere bir bakıyorum. E, yüz seksenlere isim değiştirmeyeceksiniz. İsim değiştirmezseniz sinüs, bu sefer kosinüs, bu sefer tanjant, bu sefer kotanjant olacaksınız. Şimdi üçüncü bölgede işaretlere bakıyorum. Sorumuza bakarsanız kosinüsle sinüsün de eksi olduğunu görebilirsiniz ama ikisinin bölümü olan tanjant, kotanjant artıdır. Demiştim sizlere, içerilerini şöyle alfa yazacaksınız.
Evet, devam ediyorum. iki yüz yetmiş eksi alfadan bahsediyorsunuz. Yine e, şeklimizi çizelim. Yine renkli kalemden alalım. Renkli iki yüz yetmişe kadar geldiniz. Sonra biraz geri döndünüz alfa kadar. Yani neredesiniz? Siz şu açısınız. Gene üçüncü bölge açısı oldunuz. O zaman işaretlerimizi hemen o üçüncü bölgede görelim. İkisi eksi olduğuna göre sinüs de eksi, kosinüs de eksi, bunlar bölümü olduğu için artı. Yalnız demiştim size doksan ve iki yüz yetmişte isim değiştirmeniz gerekiyor. Bu iki yüz yetmişteki isimleri değiştiriyorum. Sinüsten dolayı kosinüs olacak. Kosinüsten dolayı sinüs olacak. Tanjant, kotanjant olacak. Kotanjant arkadaşlar tanjant olacak. Buralara yine aynı şekilde alfa yazmak zorundasınız. Devam ediyorum. iki yüz yetmiş artı alfadan bahsettiniz. Şimdi tekrar çizimlerine bakıyorum. Ve renkli kalemden iki yüz yetmişe kadar geldim. Sonra devam ettim alfa kadar. Demek ki siz dördüncü bölge açısısınız. Önce buranın artı, buranın eksi olduğunu bilin. Hemen işaretlerimi kontrol ediyorum. Arkadaşlarım önce işaretler. Ben size sinüsü sordum. Sinüsün bu bölgedeki işareti eksi, kosinüsün bu bölgedeki işareti artı. Tanjant ikisini böleceğiniz için kesinlikle eksi çıkmak zorunda. iki yüz yetmiş derece ile ilgilisiniz. iki yüz yetmiş derece ile ilgili formül verilmiş. O zaman isim değiştireceksiniz. Sinüs kosinüs olacak, kosinüs sinüs olacak, tanjant kotanjant olacak ve kotanjant da tanjant olacak. Buralar tekrar alfa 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 olacak. Değişiklik yok. Devam ediyorum. Sinüs üç yüz altmış eksi alfa. Tekrar bakalım e, şeklimize. Arkadaşlar e, üç yüz altmış dereceye kadar geldiniz. Ondan sonra geri döndünüz alfa kadar. Yani siz neredesiniz? E, dördüncü bölgede bir ifadesiniz. Tekrar buranın artı buranın eksi olduğunu bilin. O zaman sonuçlarımızı hemencecik bir yazalım. Arkadaşlarım sinüsün eksi olduğu, kosinüsün artı olduğu, diğerlerinin de eksi olacağı. Şimdi e, kullandığımız sayılara bakın. Şu sıfır, aynı zamanda şurada da sıfır yazıyor. Hiç e, yazılmamış gibi duruyor. üç yüz altmış, iki pi, sıfır, sıfır. Demiştim ki sıfır, yüz seksen, üç yüz altmışta isim değiştiremezsiniz. Bunlar sinüs olacak, bunlar kosinüs olacak, bunlar tanjant olacak ve bunlar kotanjant olacak. Buradaki ifadelerin her zaman ifadenin cevabı alfa olarak değerlendirilecek. Arkadaşlar bir şeyi e, yazmak istiyorum. üç yüz altmış derecenin esas ölçüsü iki pi ile onun da esas ölçüsü sıfırla aynıdır. Dolayısıyla bu e, yazılanlara dikkat edin.
Evet, şimdi orada kullandığımız bilgilerden yararlanarak genel sorular e, çözmeye çalışalım. Verilen ifadelerde önce esas ölçüye dönüştürmeniz lazım. Daha önceden görmüştük, fazla üzerinde durmuyorum. yirmi bir pi'yi ben yirmi pi artı pi artı alfa şeklinde yazacağım. Sevgili arkadaşlar, ben sizlere e, anlattığım zaman bu dersi demiştim ki iki pi ve iki pi'nin katları tekrar başa döndüğü için aslında sıfırlanmış gibi düşünün. O zaman sorumuzu biz sinüs pi artı alfa şeklinde yazmış oluyoruz. Pi artı alfa yüz seksenden sonra, yani arkadaşlar üçüncü bölgeye taşan bir açıdır. O zaman ben üçüncü bölgede sinüsün işaretini eksi olarak biliyorum. Aynı zamanda demiştim ki sizlere sıfır, yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değiştirmemeniz gerekiyor. O zaman tekrar sinüs alfa yazdım. Evet, kosinüs ee, geldi. Kosinüs yüz seksen artı alfa demiştiniz. E, yok, on sekiz pi artı alfa demiştiniz. Biraz önceki soruda olduğu gibi ben burada da aynı şeyleri söylüyorum. iki pi, dört pi, altı pi, yani en sonunda da on sekiz pi tekrar gidiyor. Zaten bu sorunun cevabı otomatikmen kosinüs alfa kaldı. yirmi yedi pi bölü iki. Arkadaşlar hemen yazalım. Yaklaşık olarak on üç buçuk pi'dir. Eksi alfa yaklaşık değil, tam olarak on üç buçuk pi'dir. Ben buradan iki pi ve iki pi'nin katlarını çıkartmam lazım. Fazlalığı var. on iki pi çıkartabilirsiniz. on üç pi değil. iki pi, dört pi, altı pi, sekiz pi demiştik. Bunlarda dikkat edin arkadaşlar. O zaman cevabımız tanjant üç pi bölü iki, yani bir buçuk pi kalmıştı. Eksi alfa. Bir kere esas ölçü e, olarak bunu hallettim. Hemen birim çembere geçiyorum. üç pi bölü iki eksi alfa. üç pi bölü iki iki yüz yetmiştir. iki yüz yetmişten bir şey çıkartırsanız arkadaşlar siz üçüncü bölge açısısınız. Net. O zaman tanjant buralarda ikisinden eksiden dolayı artı gelecektir. Bir de şuna dikkat edecektiniz. İşaretimi yazdıktan sonra kiminle ifade yazılmış? iki yüz yetmiş derece ile alakalı yazılan ifadelerde ne yazık ki isim değişikliği vardır. Cevabımız kotanjant alfadır. Eksi ya da artı alfa olması önemli değil orasının. Devam ediyorum. Sinüs e, eksi on üç pi sevmedim. Eksi on üç pi'yi pozitife dönüştürmem lazım. iki pi, dört pi, altı pi, yani çift sayı e, eklemem lazım. O zaman ben buraya on dört pi eklerim. Kendimi pozitif yapabilecek ilk sayı on dört pi'dir. Sinüs pi eksi alfa kalır. Pi eksi alfanın işaretini, şey bölgesine ve işaretine bakacağım. Önce bölgesi pi yüz seksendir. Alfayı çıkartırsanız demek ki yüz seksenden bir şey çıkartıyorsunuz demektir. Dar bir açı burası. İkinci bölgede kalacağınız kesin. Arkadaşlar bunları en önce dar açı olduklarını söylemiştim. on derece, beş derece gibi düşünebilirsiniz. O zaman ikinci bölgede sinüsün işaretinin artı olduğunu bildim.
Ondan sonra hemen bildiğim bir, bir bilgi, sıfırda, yüz seksende ve üç yüz altmışta isim değiştirmeyecektiniz. Değiştirmiyorum o zaman. Dediğini tutuyorum senin. Sinüs alfa yazıyorum. Geldim buraya. Ee, önce kosinüs yazalım. on üç pi bölü iki, altı buçuk pi eksi alfa. Bak yazılışını değiştirebilirsiniz. Ben önce buradan fazlalık olan altı pi hemen çıkartacağım. Çıkarma işleminin sonucunda arkadaşlar kosinüs altı pi çıkarsan pi bölü iki ve eksi alfa kalır. Ee, ifademde e, bunu yapmış olayım. Pi bölü ikiyi hemen işaretliyorum. Pi bölü iki doksan dereceydi. doksan dereceden dar bir açı çıkartırsan birinci bölgeye kalırsın. Birinci bölgede kosinüsün işareti artı olduğunu kesin biliyorum. Ama bilmem gereken bir şey daha var. Pi bölü iki dediğimde isim değişikliğini yapmam gerekiyor. Kosinüs değil artık sinüs alfa oldu. Dikkat edin arkadaşlar, söylemiştim sizlere, şu içerideki artı alfa ya da eksi alfa hiçbir önemi yok. Devamlı buralara onun pozitif olanını yazacaksınız. Oradaki işaret en baştaki işaretle yapılmış demektir. Korkmayın. Geldim kotanjanta. Kotanjant yirmi üçü ikiye böldüğünüz zaman on bir buçuk herhalde. Matematiğim çok iyi değildir. on bir buçuk pi eksi alfa e, diyelim buna. Ben bunu pozitife dönüştürmem lazım. Arkadaşlar on iki pi eklemeniz yeterlidir. Bunu on iki pi eklediğiniz zaman sonucunuz şöyle gelecektir. on bir buçuk on iki pi artı pi bölü iki gelecektir. Pi bölü iki eksi alfa. Uzatmayayım artık. doksan derece yani birinci bölgede olan e, bir e, açıdır. E, işaretim kesinlikle artıdır. Ancak tekrar aynı yere, yere geldik. Pi bölü ikiden dolayı isim değişikliği yapmam gerekiyor. Tanjant alfa. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar, e, sizlere yardımcı olmak açısından e, bazı e, trigonometrik fonksiyonların bazı açılardaki cevaplarını e, ezberleyebilme kolaylığı açısından yazıyorum. Herkes genelde bilir bunları ama ben kolay bir yöntem daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar buranın e, kök sıfır bölü iki, kök bir bölü iki, kök iki bölü iki, kök üç bölü iki, kök dört bölü iki, kök e, tekrar başa dönüyorum. Kök üç bölü iki, kök iki bölü iki, kök bir bölü iki ve kök sıfır bölü iki olduğunu söylemek isterim. Kök sıfır bölü iki dediğiniz şey aslında baktığınız zaman sıfırdır. Kök bir bölü iki, bir bölü ikinin aynısıdır. Buralara dokunamazsınız. Kök dört iki olduğu için cevap birdir. Aynı şekilde devamını da getirebilirsiniz. Bu e, size e, sinüsü ezberlemek içindir. Kosinüs ise e, tam farklı başlıyor. Kosinüs sıfır birdi. O yüzden kök dört bölü iki, kök üç bölü iki, Kök iki bölü iki, bakın kırk beş dereceler aynı. E, kök bir bölü iki ve kök sıfır bölü ikiden devam ediyorum. İkinci bölgeye taştığımda kosinüsün ikinci bölgedeki şuradan hemen görebilirdiniz. Kosinüs yatay eksendir arkadaşlar. E, şurası kosinüs. İkinci bölgede eksi olduğunu da bilebiliyorsunuz. E, iyi çizemedim. İyi çizmeye çalışayım o zaman. E, bir beklerseniz. Evet, ikinci bölgedeki e, şu kosinüstü arkadaşlar. İkinci bölgedeki kosinüsün eksi olduğunu bildiğimiz için eksiyle devam ediyorum kaldığım yerden. Kök bir bölü iki eksi kök iki bölü iki eksi kök üç bölü iki eksi kök dört bölü iki. Bu size ezber kolaylığıdır. Ben öğrencilik yaşantım boyunca şu ikisini kesinlikle bilirdim. Hatta sadece sinüsü ezberlerdim. Kosinüs bunun tersidir. Tanjant nasıl, kotanjant nasıldır sorarsanız arkadaşlar bunların birbirlerine bölümüdür. Mesela otuz derecenin tanjantını hemen göstereyim. Sinüsünü kosinüsüne böleceğim. Sinüsüm bir bölü iki geldi. Kosinüsüm kök üç bölü iki geldi. Buldum. Mesela kotanjantla ilgili de başka bir yer yapayım. yüz yirmi derecenin kotanjantına gelelim arkadaşlar. Kotanjant kosinüs bölü sinüstür. Kosinüsüm eksi bir bölü iki geldi. Sinüsüne bakarsan aynı açının üç kök üç bölü iki geldi. Buraları bu şekilde doldurabilirsiniz. Çok da rahatlık sağlar sizlere. Arkadaşlar e, sorularımıza e, bundan sonra devam edeceğiz. Konularımız e, burada bitmiştir. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.